Herhangi bir iddia falan koydun mu bu zamana kadar bu köpek için?
Yok, hiçbir iddia yok.
Aynen, kendi halinde.
Kendi kendi halinde şeyinde öyle iddia falan koymadım, şey yapmadım.
Harun, şu evi görmeni istiyorum. Şu bu, bu komple bina size mi ait abi?
Bize bize kendimiz.
Arkadaşlar şu şu görmüş olduğunuz evi koruyan Baron isimli köpek. Şimdi ona yaklaşmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Gerçekten çok sinirli bir köpek arkadaşlar. Nasıl yaklaşacağım bilmiyorum. Tasma. Tasma falan var mı abi? Tasma alabilir miyim? Arkadaşlar genelde şöyle bir durum var. Yani köpeklere falan yaklaşmaya çalışırken işte sahibi orada da sen yanına yaklaştın, sahibini uzaklaştır, sahibini gördüğü için sakinleştiği gibi çok fazla mesaj geliyor. O yüzden sahibi Tuncay abi görmeyecek şekilde duvarın arkasında bekliyor. Şöyle sakince tekrardan yanına yaklaştım. Dur lan.
Abi ne diyorsun? Yapabilecek mi sence?
Tasmada beni gör- görmezse yapabilir. Biraz o şey yaparsa.
He.
Gezmeyi sevdiği için dışarı çıkaracak diye.
Anladım abi. Bakalım.
Ondan belki yumuşayabilir. Ama biraz dengesiz hayvan olduğu için belli olmaz gene.
Tamam abi.
Gel. Abi. Şu an oturdum. Benim için büyük bir fırsat. Bence buradan işleri biraz daha ilerletebilirim. Ee, kaşınmak için. Evet. Şu anda seviyorum abi. Seviyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten büyük bir görevi daha başardım. Yani şu an görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde seviyorum. Bana kendini teslim etti. Şimdi zincirini almaya çalışacağım. Zinciri biraz altında kalıyor. Koç, yerim seni, yerim koca kafa. Gerçekten çok güzel köpek abi ya. Şu anda görmüş olduğunuz pozisyona gelmem. Tahmin olarak on on beş dakika vardı mı abi?
Oldu.
Evet. Tahmin olarak on on beş dakika. Aslında şu an zincirin üstüne oturmamış olsa zincirini çıkarıp çok rahat gezdiririm abi. Koç, kalk bakayım, kalk.
Günleri de mi görecektin abi?
Aferin. Gel. Tekrardan sakinleştireceğim. Aslında şu zinciri çok ters sürüyor. Çoktan normal belki zincirini çıkarıp onu rahat bir şekilde gezdirebilirdim ama altında kalıyordu ve onu kaldırmaya çalıştığım anda bana hamle yapabilirdi. Az önce görmüş olduğunuz gibi hamle de yaptı. E, o riski almaya gelmeden zaten şey oldu. Köpek bir anda dönüp bana saldırdı gerçekten. Haydi. Oo. <laughs> İnanılmaz kuvvetli ya. Gerçekten kuvvetli.